Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bugün Yanıt Yayınları'nın T Y T Matematik baştan sona soru bankasını inceleyeceğiz. Yanıt Yayınları yine Paraf, V I P gibi yayın grubuna ait. Ee, yeni nesil sorular var arkadaşlar içerisinde. Hemen şöyle başlayalım. Ee, ön sözümüz burada. Aynı şekilde yayını hazırlayan Harun Tursun, Cihat Balı yayın danışmanı e, diye. Arkadaşlar ünite bir, ünite iki diye devam edip mantık ve ünite on polinomlara kadar devam ediyor. E, kitabı incelediğimiz zaman arkadaşlar e, çok fazla kolay olmadığını gördük. Hani çok basit, ben hemen tıkır tıkır çözerim diye düşünmeyelim. E, içerisinde kolay sorular var, zor sorular var. Bakın çıkmış sorular var. Burada çıkmış soru testi var. E B O pekiştirme testi var. Sayı basamakları ile alakalı yine sorular var. Bakın çıkmış sorular, E B O pekiştirme testi aynı şekilde ve meraklısına orijinal sorular dediğimiz arkadaşlar burada sorular var. Yani bunlar gerçekten biraz zor sorular. Ee, sizi seviye, seviye atlatacak sorular. Ee, ve burada meraklısına soruların arkadaşlar çözümleri de mevcut. Her ünitenin sonunda bu şekilde e, gerçekten çıkmış sorularında olduğu, meraklısına sorular dediğimiz zor sorularında olduğu e, sorular mevcut, testler mevcut diyeyim. E, kitabımıza bakalım şöyle kaç sayfa? beş yüz yetmiş altı sayfa arkadaşlar. Tarama testleri de mevcut. E, T Y T Matematik Soru Bankası'nın şu şekilde konseptini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Alt başlıklar var. Öğrenilen konuları peş-, pekiştirmeye yönelik testler. E B O pekiştirme testleri var. E B O uyumlu alt başlıkların karması olan testler. Meraklısına sorular, orijinal sorular var. Özgün ve zor sorudan oluşan testler. Tarama testleri var. Önceki ünitelerdeki önceki ünitelerin taraması. Baştan sona var. Her ünitenin başından sonuna kadar olan e, yani bir deneme sınavı, mini deneme sınavı gibi sorular var ve çıkmış sorular var arkadaşlar. E, yine aynı şekilde bunun akıl tahta uygulaması da mevcut. Çözümleri de video çözümden ince-, inceleyebilirsiniz. Benim tavsiye ettiğim bir kitap. Yani T Y T'de benim, e, çok kolay olmasın dediğiniz zaman hani Yanıt Yayınları'nın Matematik T Y T Soru Bankası'nı çözebilirsiniz. Alan arkadaşlara hayırlı olsun.